Herkese merhaba. Bugün sizlere KuCoin'de nasıl stop loss emir verebileceğinizi göstermek istiyorum. Bir seri yapmaya karar verdim. Türkiye'de çok fazla kişi kriptoda işlem yapmaya çalışıyor. Ancak çoğu kişi, yani %80 %90'lara varan oranlarda stop işlem kullanmıyor, zarar kesi yapmıyor. Luna olayında gördüğünüz gibi milyon kat düşüşler yaşandı. Bazen zararlı bir yerde kabul etmek gerekiyor. Grafikle ilgilenen arkadaşlar varsa direnç ve destek noktalarına göre emir atabiliyorlar. Bunun için stop loss seviyeleri, stop loss emirleri, zarar kes emirlerini bilmeniz gerekiyor. Bugün KuCoin'le başlamak istiyorum. Öncelikle hesaba giriş yapıyoruz. Piyasalar kısmından istediğiniz herhangi bir elinizde bulunan kripto birimini seçiyorsunuz. Daha sonra al veya sat kısmından birine basabilirsiniz. Şimdi normalde siz giriş yaptığınız zaman burada limit açık olur. Ekran bu şekilde gözükür. Normalde burada 4 opsiyon vardır. Limit, market, stop limit, stop market. Bunların ne olduğunu kısaca özetlemek istiyorum sizin için. Limit orijinal bizim kullandığımız ilk hesaba girişte açık olan kısımdır. Burada şu noktada al veya sat diye direkt emir verirsiniz. Basit bir işlemdir. Market kısmına girdiğiniz zaman KuCoin'de şöyle bir emir, şöyle bir uyarı veriyor. Market emirlerinin işlemi büyük oranda market derinliğine bağlıdır. Beklediğiniz ortalama fiyattan sapma olmaması için market emri vermeden önce lütfen son işlem fiyatına ve emir defterindeki emir miktarına bakmayı unutmayın. Burada sizi uyarıyor. Marketten emir verdiğiniz zaman, sat emri verdiğiniz zaman size herhangi bir noktaya durmaksızın elinizdeki bütün ürünleri, yani sizin seçtiğiniz miktardaki ürünleri piyasaya satar. Ne demek? Şu an üründe 0.26.2 yazıyor. Siz buradan market emrinden istediğiniz miktarda sat verdiğiniz zaman piyasanın aşağı doğru satmaya başlar. Eğer elinizde az adet varsa 25, 9, 259, 258 diye yavaş yavaş satmaya başlar. Ama elinizde çok büyük oran varsa olabildiğince gider. Zaten fark ettiyseniz bazı tokenlerde çok büyük iğneler atabiliyor. Burada market emirler mevcuttur. Direkt o fiyattan aşağı doğru olabildiğince satar. Veya tam tersi de alım da vardır. İkinci kısım stop limit. Stop limitte iki nokta vardır bizim için önemli olan. Birincisi hangi kısımda zarar kes işlemi yapmak istiyoruz. Bunu belirleriz.
Mesela biz burada 0.025 diyelim. İlk kısma sizin stop olmayı planladığınız bu seviyeden aşağısı benim için sıkıntı dediğiniz miktarı yazarsınız. 0.025 benim için sıkıntı dediniz diyelim. Aşağıdaki limit kısmına buraya sat dersiniz. Yani 0.025'in gördüğü zaman tolere miktarını yazarsınız. 0.024 veya 0.024.9 hemen satmak istiyorum dersiniz. Burada şöyle bir sıkıntı var. Eğer siz burada satmak istediğiniz zaman alıcı yoksa işlemi yapamaz. Yani siz 0.025'te stop işlemi başlatmak için emir verdiniz, 0.024'e kadar satmasını isteyebilirsiniz. Ama alıcı yoksa emriniz orada kalır. Yani ani düşüşlerde eğer alıcı bulamazsanız miktar 0.020'ye, 10'lara, 5'lere kadar düşse bile emriniz gerçekleşmez. Çünkü siz 0.024'e kadar sat emri veriyorsunuz. Miktarı dediğiniz gibi istediğiniz kadar belirleyebilirsiniz. Hatta buraya 1 bile yazabilirsiniz. 1 yazdıktan sonra direkt sat dersiniz. Son kısım stop market. Stop market'te de yine aynı şekilde uyarı veriyor. Stop markette 0.025'te stop olmak istiyorsunuz. Ama bu az önceki gibi 0.024'e ikinci emri vermiştik ya. Onun gibi değil de direkt nereye kadar satabiliyorsa satsın dersiniz. Genelde bunu destek için yaparlar. Siz destek kısmına stop nokta koyarsınız. Orası kırıldığı zaman şuraya kadar sat dersiniz. Ama bazen de çok büyük düşüşler yaşanmasını önlemek için hemen 0.025 gibi bir oran belirlediniz. Bunun altında alıcı bulana kadar sat dersiniz. Mesela burada 0.25'te diyelim ki kırıldı orası da 0.24.9'da alıcı var. Oraya satar. 0.24.8765, yani olabildiğince aşağı düşer ve elinizdeki miktarı tamamen satana kadar satış gerçekleştirir. Burası zaten grafik inceleyenler için ve stop noktasını belirleyenler için önemlidir. Yine istediğiniz oranda bunu yazabilirsiniz. Yüzdesel olarak da adet olarak da yazabilirsiniz bu şekilde. Şimdi al kısmına geçelim sizinle beraber. Al kısmında da durum aynıdır. Yine 4 opsiyonunuz vardır. Limit dediğiniz zaman direkt şu fiyattan al dersiniz. Market dediğiniz zaman yine aynı şekilde uyarı verir. Markette de siz sadece elinizdeki miktarı belirlersiniz. 1 dolarlık, 1000 dolarlık, milyon dolarlık neyse artık miktarda al dersiniz piyasadan. Bu alabildiğince alır. Burada dikkat edilmesi gereken yine bir şey var. Eğer elinizde yüksek meblağ varsa piyasadan çok yukarıya alabilir. Yani 0.26 şu an, siz market emri yüksek elinizdeki miktarla emiri verirseniz 2 kat 3 katına kadar gidebilir. Hacimsiz tokenlerde genelde olur bu. O yüzden dikkat etmekte fayda var.
Stop limit biraz daha iyi bunun için. Mesela destek direnç noktalarını belirlediniz ve direncin 0.025'te veya 0.027'de kırıldığını düşünüyorsunuz. İlk kısma alım noktasını belirlersiniz. Burayı kırdığı anda, yani buraya geldiği anda alım yap dersiniz. Alım yaptığınız miktarı da ikinci kısımda nereye kadar alabileceğini belirlersiniz. 0.027'de almaya başlar. Kaça? 0.030'a kadar almasını istersiniz. Bu aradaki miktarların hepsini alır. Daha fazla USD kaldıysa, emirden fazla USD kaldıysa işlemi almaz. İkincisi stop market. Burada da fiyat belirlersiniz. Yukarısını almasın ama buraya kadar olan hepsini alsın dersiniz. O anki fiyat 0.2, 3, 0.1, yani fark etmeksizin hangi fiyat olursa olsun belirlediğiniz noktaya kadar marketten emir yapar. Aşağıya referans kodunu KuCoin için vereceğim size. Bunu herhangi bir referans geliri için değil, benim veya bir başkasının referans kodunu kullanabilirsiniz. Önemli olan burada referans kodu almanız, indirim kodu olarak yansıyacak çünkü. Eğer bu kodu alırsanız, mesela referans kodu olmadan kayıt olan biri 10 dolar ödüyorsa yüzdesel olarak komisyon oranına, siz burada 9 dolar ödersiniz. 1 dolar diye bakmayın. 100 dolarda 10 dolar kar olur. 1000 dolarda 100 dolar kar olur. Hatta yüksek hacimli işlemler yaparsanız, çünkü ömür boyu geçerli olacak bu. Çok büyük miktarlara denk geliyor. %10 komisyon indirimi sağlarsınız.